Kol niye böyle durup dur havada şey gibi?
Dal gitti ya.
Bir tane çürük bile yok.
Kaşı kaşı. Nereme kaşıyacak?
İlaçlı su yaptık diyorsun öyle mi?
Ha öyle diyor.
Köylük yer burası. Olur böyle şeyler.
He olur.
Önemli olan bilekte kazanmak değil, kalpte kazanmak.
İki gönül bir olunca samanlık seyran olup durur. Sen o adamın kalbini nereden biliyorsun?
Ben o adamın kalbini bilmiyor olabilirim ama senin kalbini biliyorum.
Güzel Köylü yeni bölümüyle otuz Temmuz Çarşamba akşamı Star'da.